Çelik abi, ayda kimse var mı?
Yok tabii ki.
Ama ayda inersen yere düşmüyor. Nasıl oldu ya?
Allah Allah. Espritüel çocuk.
Bir dakika bir dakika. Kahverengi bir renkse kahve ne renk?
Ne alakası var?
Buna bir bakalım. Koyun saymak uyku getiriyorsa çobanlar durmadan uyur mu?
O değil de sen söyle bakalım. Hiç ayaklı ütü olur mu? Yeah.
<laughs>
Ütüyü fişte unuttuğumuzda ayakları üstünde yükselen ve ısıyı kesen ütü. Arçelik Otolift ütü.
Çelik abi, bu ütünün adı ne?
Fırlama ütü. Tıpkı senin gibi.
Hı, fırlama ütü mü?
Yetkili servisi, tasarımı, teknolojisi, fonksiyonu, garantisi, hesaplısı, kitaplısı, kalitelisi, güvenceli kendisi.
Rahat olun, rahat olun. Altus.
Ya, <laughs> böyle fotoğraf mı konur karışık ya?
Sen bir de yazdığına bak.
Sert bisküvi görünüşümün üstünde yatan yumuşacık marshmallow'umun eksik renkli granülünü arıyorum.
Yersen.
Eti puf var yersen.
Şey diye yazacağım. Sarı granülümü arıyorum.
Ne okuyorsun Entel Puf?
Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp.
Püf noktalar olmasın o?
Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp.
Hmm, anladım.
Ay yerler seni Eti Puf.
Burger'da buluşalım diyenlere Ekonomi Kings menüler büyük boy patatesi ve içeceğiyle.
Nikocuğum, çokonat seçmenin efsane bir yolu var.
Nasıl?
Böyle. Nat nat nat. Çokonat.
E, fıstık.
Antep fıstık. Çokonat.
E, baklava?
Baklava. Çokonat.
Sevmesi kolay, seçmesi olay.
Çikolata lezzeti bambaşka.